Sayın Noterim ve canlı yayınımızda bizleri izleyen kıymetli Ordulu hemşerilerimiz. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Koordinasyonu'nda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yapımı gerçekleştirilen Ordu Kabadüz Hak Sahipleri Konut Belirleme Kura Çekilişi'ne hoş geldiniz. Değerli Ordulu hemşerilerimiz, çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığı resmi YouTube kanalından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugünkü çekilişimiz 2+1 konutlar için yapılacaktır. 2+1 konutlar için 12 konutumuz, 101 başvurumuz bulunuyor. 12 adet hak sahibi konutunu belirledikten sonra kalan başvurulardan 6 yedek belirlenecektir. Çekilişlerimiz Ankara 66. Noterliği denetiminde otomatik kura sistemiyle çekilmektedir. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığı resmi web sayfasından ilan edilecektir. Çekilişlerimizin Ordulu hemşehrilerimize hayırlı olmasını diliyor, kura programımızı başlatıyoruz. 12 hak sahibi ve konutunu belirledik. Kalan başvurulardan 6 yedek belirliyoruz. Değerli Ordulu hemşehrilerimiz, hak sahibi ve konut belirleme kurasını gerçekleştirdik. Konutlarımızın Ordulu hemşehrilerimize hayırlı olmasını diliyor, iyi günler diliyoruz.